Is this how you repay me?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıfın ikinci ünitesi olan atom ve periyodik sistem konusuna başlangıç yapıyoruz. Bu video içerisinde atom modellerinden bahsedeceğiz. Hemen konumuza başlayalım. E, biliyorsunuz tarihte ilk kez atom kavramını öne atan kişi Demokritos'tu. Maddelerin bölünemeyen en küçük yapı taşına atom adını veren kişiydi kendisi. Yalnız bu adamın bir atom modeli yoktur arkadaşlar. Peki ben size hangi atom modellerinden bahsedeceğim? Dört tane atom modelimiz var. Kronolojik sırasıyla baktığımız zaman ilk olarak Dalton atom modelinden bahsedeceğiz. Daha sonra Thomson atom modeli, hemen ardından Rutherford ve Bohr atom modellerinden bahsedeceğiz. Videonun sonlarına doğru da artık günümüzde geçerli kuram olan modern atom teorisinden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ilk atom modelimizle başlayalım arkadaşlar. bin sekiz yüzlü yılların başlarında bilim insanları artık atomun içinde neler var, yapısı nasıldır gibi konular üzerinde düşünmüş ve farklı fikirler öne sürmüşlerdir arkadaşlar. Bu fikirlerden en ikna edicisi de o zamanlarda Dalton tarafından gelmiş. Dalton normalde e, renk körü arkadaşlar, renkleri çok iyi ayırt edemiyor. Ancak oldukça zeki bir adam. Çünkü Lavoisier'in kütlenin korunumu kanunu ve Proust'un sabit oranlar kanununda yaptığı deneyleri inceleyerek kendisi bir atom modeli ortaya koymuştur arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu bize maddelerin varken yok edilemeyeceğini, yoktan da var edilemeyeceğini söylüyordu. Yani atomlar fiziksel veya kimyasal değişimlerle ortadan tamamen yok olamaz veya hiç ortada yokken yeniden ne yapamazlardı? Var olamazlardı. Aynı şekilde sabit oranlar kanunu bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında basit tam sayılarla ifade edilebilen bir sabit oran olduğunu belirtiyordu, bize söylüyordu arkadaşlar. İşte Dalton tüm bu fikirleri destekleyerek kendi atom modelini ne yapmıştı? Ortaya koymuştu arkadaşlar. Bir bakalım atom modelinde ne gibi fikirler ortaya koymuş? Tüm maddelerin atom adı verilen ve çok küçük bölünemeyen taneciklerden oluştuğunu söylemiş. Yine atomun içi dolu bir küre olduğunu, şu şekilde içi dolu bir küre olduğundan bahsetmiş. Bu arada e, atom hani içi dolu bir küre dediği için Dalton atom modeli genellikle bilardo topuna benzetilir arkadaşlar. Bilardo topu modeli de diyebiliriz. Bir elementin tüm atomlarının birbirinin her bakımdan aynısı olduğunu belirtmiş. Yani mesela e, dünyadaki karbon atomlarına baktığımız zaman karbon atomlarının Tamamının birbirinin her bakımdan aynısı olduğundan bahsetmiş. Farklı element atomlarının birbirinden işte atom boyutu, atom şekli anlamında farklı olduğunu söylemiş ve elementlerin bileşik oluştururken sabit bir oranda bileştiklerinden bahsetmiş. Bunun haricinde atomun yekpare yani tek parça olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Sorularda atom modelleri peki karşımıza nasıl çıkıyor arkadaşlar? Mesela diyorlar ki aşağıda verilen görüşlerden hangileri Dalton atom modeli için doğrudur veya yanlıştır şeklinde soruyorlar. Bir de bunun haricinde Dalton atom modelinin eksiklikleri veya hataları nelerdir şeklinde sorular geliyor. Bu arada biliyorsunuz günümüzde e, atomun çekirdeğinde proton ve nötronlar var. Protonlar pozitif yüklüydü. Bir de çekirdeğin dışında elektron bulutlarında negatif yükler vardı. Yani kısacası atom pozitif ve negatif yüklerden oluşuyor. Ama Dalton ne yapmamış arkadaşlar? Bunlardan hiç bahsetmemiş. Yani atom altı parçacıklar dediğimiz proton, nötron ve elektrondan ne yapmamış? Hiç bahsetmemiştir. Bu atom modelinin en büyük eksikliklerinden bir tanesi bu. Devam edelim, hemen diğer eksikliklerine bakalım mesela. Atomların bölünemez olduğunu söylemişti. Evet, fiziksel ve kimyasal yollarla biz atomları parçalayamıyoruz, bölemiyoruz. Ancak günümüzde nükleer yollarla yani radyoaktif yollarla ne yapabiliriz? Atomu parçalayabiliyoruz. Bunu hemen not alalım. Dolayısıyla ne oldu? Bu görüşü yanlış oldu arkadaşlar. Atomun içinin dolu bir küre olduğundan bahsetmişti. Ancak ilerleyen bölümlerde göreceksiniz arkadaşlar. Rutherford atomun içinde büyük boşluklar olduğunu ispatlayacaktı. Dolayısıyla bu görüşte ne oldu arkadaşlar? Hatalı oldu. Bir elementin tüm atomları birbirinin her bakımdan aynısıdır demişti. Mesela demin hani verdiğim örnekte karbondan bahsetmiştim. Dünyadaki tabii ki karbonların hepsinin proton sayısı aynıdır. Zaten aynı elementten bahsediyorum. Ama karbonun kütlesi on iki olan izotopu var ve kütlesi on üç olan izotopu var arkadaşlar. Baktığımız zaman karbon elementi olsalar da kütleleri ne olabiliyor? Farklı olabiliyor arkadaşlar. Bu arada proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için de kütle numaraları farklı olan atomlara biz izotop atomlar diyoruz. Ve Dalton ne yapamamış arkadaşlar? Bu izotop atomları göz önüne almamış. Dolayısıyla bu fikri de ne oldu? Hatalı oldu arkadaşlar. Evet, farklı element atomları birbirinden farklıdır ve elementler bileşik oluştururken sabit bir oranla birleşir ifadesi de günümüzde hala geçerli bir ifadedir. Hemen şöyle Thomson atom modeliyle devam edelim arkadaşlar. Thomson atom modelini ortaya koymadan hemen önce tabii ki birçok bilim insanı yine atom modelleri ve atomun yapısıyla alakalı çalışmalar yapmaktaydı. Bu çalışmalardan sürtünmeyle elektriklenme çalışmaları ve elektroliz deneyleri atomun yapısında Atomdan daha küçük olan parçacıkların varlığını göstermişti arkadaşlar. Dolayısıyla Dalton'un atom modeli ne olmuştu? Tamamen çürümüştü ve yeni bir atom modelinin ortaya çıkması için gereken zemin hazır olmuştu. İşte Thomson da yine bu zamanlarda atomun yapısı ve negatif yüklerle alakalı olarak çalışmalar yapmaktaydı. Negatif yüklü tanecikler için hatta yük bölü kütle oranını hesaplamıştı arkadaşlar kendisi. Bununla birlikte de Thomson atom modelini ortaya koymuştu. Hemen Thomson atom modelini inceleyelim. Thomson atom modelinde atom pozitif yüklü bir küredir arkadaşlar ve negatif yükler bu küre içerisinde rastgele hemen hemen homojen olacak şekilde dağılmışlardır arkadaşlar. Yine Thomson yaptığı deneylerde atomun çapının yaklaşık olarak on üstü eksi sekiz santimetre yani on üstü eksi on metre civarında olduğunu belirtmiş. Yani atomun çapıyla alakalı olarak da bir takım yorumlar yapmış arkadaşlar. Atomun içindeki pozitif yük sayısına eşit olacak miktarda negatif yük bulunduğunu söylemiş. Yani atom bu şekilde ne oluyordu? Tam olarak nötr olmuş oluyordu. Pozitif yükler negatif yüklere eşitti yani Thomson atom modelinde. Bunun haricinde e, Thomson atom modeli üzümlü keke benzetilmektedir arkadaşlar. Bu üzümlü kek modelinde kekin kendisi pozitifti ve atomu temsil etmekteydi arkadaşlar. Negatif yüklerse bu kekin içerisine dağılmış olan üzümler gibiydi. Yani bizim bu sistemimizde kekimiz atom temsil ediyor ve pozitif yüklüydü. Üzümler ise negatif yüklüydü ve atomun içinde pozitif ve negatif yükler bir arada bulunuyordu arkadaşlar. Yine Thomson'ın görüşüne göre elektronların kütlesi çok küçüktü. Gerçekten günümüzde de bu şekildedir arkadaşlar. O kadar küçük bir kütleye sahipti ki atomun kütlesini hesaplarken bu elektronların yani negatif yüklerin kütlesini ihmal ediyorduk arkadaşlar. Hiç hesaba bile katmıyorduk. Bu nedenle Thomson'a göre atomun kütlesini pozitif yükler oluşturuyordu arkadaşlar. Gelelim bu modelin eksikliklerine. Bir kere bu modelde günümüzde var olan çekirdek kavramı yok. Yani atomun bir çekirdeğinin olduğundan bahsetmemiş. Diğer bir önemli hatası ise pozitif yüklerle negatif yüklerin bir arada bulunduğunu söylemesidir arkadaşlar. Biliyorsunuz günümüzde çekirdeğin içinde protonlar yani pozitif yükler bulunur. Elektronlar ise yörüngelerde bulunur arkadaşlar. Yani pozitif ve negatif yükler böyle bir arada karışık bir şekilde bulunmazlar. Diğer bir atom modelimiz olan Rutherford atom modeline gelelim. Rutherford gerçekten e, bilim dünyasında inanılmaz ilgi yaratan bir takım deneyler yapmış arkadaşlar. Hatta biz bu deneylere alfa ışıması deneyleri diyoruz. Bu alfa ışıma deneylerinde ne yapmış peki? Bir ışık kaynağından alfa ışınları alıp altın bir levhanın üzerine göndermiş arkadaşlar. Bu arada bu ışınların karşıya geçip geçmediğini daha rahat gözlemleyebilmek adına hani burada bir perde, bir ekran olsun diye çinko sülfür kaplı bir ekranda ne yapmış arkadaşlar? Engel olarak koymuş. Normalde hani şimdiye kadar Rutherford'a kadar atomun içinin dolu olduğu düşünülüyordu. Dolayısıyla şöyle diyor.
Alfa ışınları bu altın levhadan ne yapamayacak? Çok fazla karşı tarafa geçemeyecek şeklinde düşünüyormuş. Ancak bu deneyi yaptığında arkadaşlar gözlemlediği şey tam olarak şu şekilde. Işınların büyük bir çoğunluğunun altın levhanın içerisinden geçerek bu çinko sülfür kaplı ekranda böyle aydınlık noktalara yol açtığını gözlemlemiş. Işınların bir kısmının, küçük bir kısmının geri döndüğünü, küçük bir kısmının da sağa sola yansıdığını görmüş arkadaşlar. Buradan yola çıkarak tabii ki ilk olarak ne düşünmüş? Işınların çoğu bu altın levhadan karşıya geçtiğine göre demek ki atomun içinde büyük büyük boşluklar vardır demiş arkadaşlar. En önemli ispatlarından biri budur. Çünkü Dalton ve Thomson'da neydi? Atomun içi doluydu. Ancak Rutherford yaptığı bu deneyle ne yapmıştır arkadaşlar? Bu görüşü tamamen çürütmüştür. Bu arada pozitif yüklerin atomun merkezinde çekirdek adı verilen çok küçük bir hacimde toplandığından bahsetmiş. Yani Rutherford dediğimiz atom modeli bizim için ilk defa ne yapmış? Çekirdekten bahseden atom modeli olmuş arkadaşlar. Bu arada çekirdeğin yine çok küçük olduğunda burada ne yapmış? Vurgulamış. Çekirdeğin kütlesinin yarısını pozitif yüklerin oluşturduğunu söylemiş. Rutherford atom modelimize baktığımız zaman atomun bir çekirdeği var ve bu çekirdeğin içinde pozitif yükler yer alıyor. Pozitif yük miktarına eşit sayıdaki bir negatif yük de bu çekirdeğin dışında öylece e, duruyorlardı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman eğer bir atomun kütlesinin yarısını pozitif yükler oluşturuyorsa ve biz atom kütlesi hesaplarken elektronları ne yapmıyorduk? Çok küçük oldukları için kütleleri ihmal ediyorduk, hiç hesaba katmıyorduk. Peki çekirdeğin kütlesinin diğer yarısını kim oluşturuyor? İşte Rutherford bundan şüphelenmiş ama diğer yarısının neyin oluşturduğunu bulamamış. Peki normalde günümüzde ne vardı çekirdeğin içinde? Protonlar vardı, bir de nötronlar vardı. Yani nötronlar konusunda şüphelenmiş ancak e, bu yüksüz taneciklerin ne olduğunu ispatlayamamış arkadaşlar. Devam ediyorum. Bundan zaten bahsettim. Çekirdeğin dışında pozitif yük sayısına eşit olacak şekilde negatif yük yani elektron bulunuyor. Bu da tam olarak ne demek oluyordu arkadaşlar? Atomun nötr olduğu anlamına geliyordu. Hemen Rutherford'un eksikliklerine bakalım. Şöyle modele hemen bir bakalım. Çekirdeğimiz var ve bu çekirdeğin dışında elektronlar var. Çekirdekte kaç tane pozitif yüküm varsa Dışarıda da o kadar negatif yüküm var. Atom bu yüzden nötr diyorduk. Peki normalde biliyorsunuz arkadaşlar zıt yükler birbirini ne yapar? Çeker tabii ki. Eğer buradaki pozitif yükler bu negatif yükleri çekiyorlarsa bu elektronlar çekirdeğe ne yapması lazım? Gitgide yaklaşması gerekiyor. Hele böyle boşlukta duruyorlarsa hiç hareket etmeden direkt ne yapmaları lazım? Çekirdeğe düşüp yapışmaları lazım. Çünkü çekirdek tarafından çekiliyor bunlar sonuçta. Veya hareket ediyorlarsa neden zamanla yaklaşıp da yine sonuç olarak bu çekirdeğin üzerine düşmüyorlar? Bunu ne yapamamış Rutherford? Açıklayamamış. Yani elektronlar bu çekirdek çevresinde nasıl hareket ediyor? Bu atom modelinin en büyük eksikliği. Bu arada geri kalan şu iki eksiklikten de ne yaptım arkadaşlar zaten? Bahsettim. Neden elektronlar çekirdeğe yapışmıyor ve atomun kütlesinin diğer yarısını kim oluşturuyor? Bu kısımları açıklayamamış. Şimdi Bohr atom modeline geçelim arkadaşlar. E, Bohr atom modeli tabii ki günümüzdekine en yakın atom modeli. Normalde biliyorsunuz şu zamana kadar işte atomlarda pozitif ve negatif yüklü taneciklerin olduğu anlaşılmıştı ve atomun yapısı ile ilgili daha detaylı bilgiler elde edilmişti. Ancak hala negatif yüklü olan elektronların davranışlarını ve hareketlerini tam olarak ne yapamamışlardı? Açıklayamamışlardı. İşte atomun yapısı hakkındaki ayrıntılı bilgiler ancak ışığın madde ile etkileşiminin incelenmesinden sonra ortaya konulmuştur arkadaşlar. Ve madde ile elektromanyetik ışımaların etkileşimini inceleyen bir bilim dalımız var. Bu bilim dalına da spektroskopi deniyor arkadaşlar. Elektromanyetik ışın dediğimiz ise enerjinin elektromanyetik dalgalar, ışınlar halinde yayılması ve iletilmesidir arkadaşlar. Bu arada beyaz ışığın prizmadan geçirildiğinde farklı renklere ayrıştığını ortaokulda görmüştünüz. Burada gördüğünüz gibi beyaz ışık prizmadan geçirildiğinde ne oluyor arkadaşlar? Kırılmaya uğruyor ve kırmızıdan mora kadar böyle altı tane ve diğer tüm renkleri içeren kesintisiz bir spektrum oluşturmuş oluyor. Bizim spektrum dediğimiz şeyler aslında arkadaşlar renklerin dalga boyuyla gösterildiği bir takım skalalardır arkadaşlar. Eğer renkler birbiri ardına geliyor ve kesik yoksa, iç aralarında kesinti yoksa bu tarz spektrumlara sürekli yani kesintisiz spektrum diyoruz. Kesikli spektrum dediğimiz ne? İşte renkler arasında bazı ışımaların emildiği veya bazı renklerin kaybolduğu böyle çizgi çizgi kesiklerin meydana geldiği spektrumlar ise çizgi veya kesikli spektrum olarak adlandırılıyor. Bu arada biraz önce elektromanyetik ışınların dalgalar halinde yayıldığından bahsetmiştik şu şekilde. Elektromanyetik ışınların aslında her birinin kendine özgü bir dalga boyu vardır arkadaşlar. Peki bu dalga boyu ne demek? İki tepe veya iki çukur arasındaki maksimum şu uzaklık bize dalga boyunu veriyor arkadaşlar.
Şimdi e, hani biraz önce bahsetmiştik ya, hemen şöyle bir skala getireyim önünüze. Baktığınız zaman birçok elektromanyetik ışıma türü var. Yani radyo dalgalarından tutun da e, gama ışınlarına, X ışınlarına, U V dediğimiz ultraviyole yani mor ötesi ışınlar, kızılötesi ışınlar veya insan gözünün duyarlı olduğu, demin hani burada bahsettiğimiz görünür bölge dediğimiz kırmızıdan mavi mora kadar olan renkler var. Bunların her birinin belli bir nanometre değeri var arkadaşlar. Şöyle hemen Bohr atom modelinin detaylarına geçelim. Bohr atom modelimizde bizim bir çekirdeğimiz var. Çekirdeğin içinde pozitif yükler bulunuyor. Yine pozitif yük sayısına eşit olacak şekilde de negatif yükler yani elektronlar çekirdekten belli bir uzaklıkta ve belli enerjiye sahip olan dairesel yörüngelerde hareket ediyorlar arkadaşlar. Demin de belirttiğim gibi her yörüngenin belli bir enerjisi vardır ve çekirdeğe en yakın olan şu yörüngenin enerjisi en düşüktür arkadaşlar. Çekirdekten uzaklaştıkça da yörüngelerin enerjisi artıyor. Ve atom, iyon ve moleküller mümkün olduğu kadar düşük enerjili olmak isterler arkadaşlar. Çünkü düşük enerji demek atomlar ve elektronlar için kararlı olmak demek. Biz ne diyorduk? Elementler hep kararlı olmak istiyorlardı. Dolayısıyla kararlı olabilmek için de ne yaparlar? Mümkün olduğu kadar en düşük enerjili katmanlarda bulunmak isterler. Gerçekten de biz normalde hani ortaokulda ne yapıyordunuz? Periyodik cetvelde atomların yerini belirlerken elektron katman dağılımı yapıyorduk değil mi? Mesela karbon altı için diyorduk ki iki, dört. Buradaki iki elektronu doldurmadan ne yapmıyorduk? Bir üsttekine geçmiyorduk. Buradaki elektronları doldurmadan bir üst enerji seviyesindeki katmana ne yapmıyordu elektronlar? Geçmiyordu. İşte bunun tam olarak sebebi bu arkadaşlar. Elektronlar en düşük olan katmandan itibaren yerleşmeye başlarlar. O katmandaki elektron miktarı dolmadan, elektron kapasitesi dolmadan bir sonraki katmanlara ne yapmazlar? Geçmezler arkadaşlar. Bu arada biz bu Bohr atom modelinde buradaki katmanlarımıza yörünge, kabuk veya enerji seviyesi diyebiliyoruz. Ki zaten her bir yörünge bir enerjiyi temsil ediyordu. O yüzden enerji seviyesi de deniyor. Yörüngeler yine N ile gösteriliyor arkadaşlar. Bu N sayısı birden başlar, bir, iki, üç, dört şeklinde devam eder. Bu şekilde rakamlarla gösterilebilir yörüngeler veya K, L, M, N, O şeklinde sıralı olacak şekilde harflerle de yörüngelerimizi gösterebiliyoruz. Mesela şuradaki yörüngemiz N eşittir bir yörüngesi, N eşittir iki, N eşittir üç, N eşittir dört şeklinde ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor. Veya bu katmanları biz K katmanından başlamak üzere çekirdeğe en yakın olan katmana K harfi vermek üzere K, L, M, N, O şeklinde de ne yapabiliyoruz? Harflerle de ifade edebiliyoruz. Şöyle devam edelim.
Burada size dört tane tanımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tanımlardan ilk ikisi temel hal ve uyarılmış hal ne demek? Bunların hepsi Bohr atom modelinin içindeki tanımlar arkadaşlar. Bunları gördünüz mü? Direkt Bohr atom modeline aittir diyebilirsiniz. Bir de bunların ikisinin dışında absorpsiyon ve emisyon kavramlarından bahsedeceğim. Hemen başlayalım o zaman. Bizim temel hal dediğimiz ne? Hani biraz önce bahsettim ya, elektronlar düşük enerjili olmak istiyorlardı ve o yüzden de çekirdeğe en yakın olup enerjisi en düşük olan katmandan itibaren dolmaya başlıyorlardı. Ve düşük enerjili katmanda olmadan da bir sonrakine geçmiyordu. Eğer atomumda elektronlar bu şekilde bulunabileceği en düşük enerji düzeyine yerleşmişlerse bu atomumuz bizim temel haldedir diyoruz. Ve temel haldeki atomlar nedir arkadaşlar? Kararlıdır diyoruz. Uyarılmış hal ne demek peki? Atoma eğer uyarırsak, yani atoma dışarıdan enerji verirsek arkadaşlar, o zaman oradaki elektronların ne olacak enerjisi? Artacak. Elektronların enerjisi arttığı için daha yüksek enerjili katmanlara elektronlar ne yapacaklar? Geçecekler. İşte bu hale biz uyarılmış hal diyoruz. Ve uyarılmış hal oldukça kararsız bir haldir. İlk fırsatını bulduğunda bu elektron üzerindeki fazla enerjiyi dışarıya vererek tekrar temel haline geçmek isteyecek ve bu şekilde kararlı olmaya çalışacaktır arkadaşlar. Bir de şunu eklemek istiyorum. Hani biz e, enerji veriyoruz dedik ya, enerji vermekten kastımız ne? Atomları yüksek sıcaklığa kadar ısıttığımızda arkadaşlar atomların enerjisi ne yapıyor? Artıyor. Sonuçta ısı enerjisi de bir enerji türüdür arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yine biz bir atomu ısıttığımızda, hani biraz önce bahsettik ya, atomun elektronlarının enerjisi artıyordu ve enerjisi ne kadar artarsa, mesela şu iki katman kadar bir farklılık bir enerji alırsa bu üst katmana atlar. Ama daha fazla enerji verirsek ne yapabilir? Daha üst katmanlara da elektron geçebilir. İşte elektronların yüksek sıcaklığa kadar ısıtıldıklarında elektronlarının bu enerjiyi emerek daha üst katmanlara geçmesi olayına biz absorpsiyon diyoruz arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı? Absorpsiyonun diğer adı bu arada soğurmadır. Yani emmek demektir. Zaten absorbe etmek emmek anlamında kullanılıyor Türkçe'de de. Yine İngilizce absorption'dan geliyor aslında. Kısacası e, konunun özü şu arkadaşlar. Atomun elektronlarına dışarıdan enerji verildiğinde elektronlar bu enerjiyi emer ve daha üst katmanlara geçer. Bu olayımız absorpsiyon olayımız. Absorpsiyon olayının sonucunda atom artık uyarılmış haldedir ve kararsızdır. Dolayısıyla buradaki bu elektron üzerindeki fazla enerjiyi bir süre sonra dışarıya farklı renkte ışımalar yaparak ne yapacak arkadaşlar? Yayacak. Dışarıya enerjisini ne şeklinde yayıyormuş arkadaşlar?
Işın şeklinde. İşte elektronların yüksek enerjili katmanlara geçtikten sonra, yani yüksek enerjiliyken üzerlerindeki fazla enerjiyi dışarıya ışın şeklinde yayıp tekrar eski temel hallerine dönmesi olayına da biz emisyon diyoruz. Zaten emisyonun da diğer adı ışın yaymadır arkadaşlar. Tam bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bohr atomlardan yayılan bu ışınları inceleyerek zaten Bohr atom modelini ortaya koymuş. Hidrojen atomunu almış arkadaşlar ve hidrojen atomunu uyarmış. Yani yüksek enerjili hale getirmiş. Dolayısıyla elektronları yüksek enerjili hale geçtiği için bir süre sonra ne yapmaya başlamışlar? Kararlı olabilmek için emisyon yapmaya, yani ışın yaymaya başlamışlar. İşte yayılan bu ışınları ince bir yarıktan geçirerek prizmaya düşürmüş ve hidrojen atomunun ekran üzerinde böyle farklı renklerde çizgiler oluşturduğunu görmüş. Yani bizim o görünür bölgemiz vardı ya, oradaki farklı renklere, farklı dalga boyundaki bir takım renklere ayrıştığını görmüş. Bunu inceleyerek dediğim gibi kendi atom modelini ne yapmış? Ortaya koymuş. Bu arada yine burada şunu belirtmek istiyorum. Her elementin, her atomun alev rengi, yani yaptığı ışımalar birbirinden farklıdır arkadaşlar. Dolayısıyla atomların spektrumları kendilerine özgüdür. Kısacası ayırt edici bir özelliktir bizim için bu yayılan ışınlar. Şöyle absorpsiyon ve emisyon spektrumlarına son olarak şöyle küçük bir göz atalım. Şimdi elimizde eğer bizim bir hidrojen gazı varsa ve biz bunu ısıtıyorsak o ısıyı ne yapacak, o enerjiyi emecek. Yani bizim gönderdiğimiz enerjideki bazı dalga boylarındaki ışını emecek, yani soğuracak. Dolayısıyla bizim o beyaz ışığımızdan yayılan kesintisiz bir spektrumumuz vardı ya, yani ard arda gelen renkler vardı. İşte oradaki renklerden bazılarını ne yapacak arkadaşlar? Emecek. Dolayısıyla skalada o renkler gölge olarak mı görünecek? Evet. İşte hidrojenin absorpsiyon spektrumu, yani enerjiyi soğurma spektrumu tam olarak bu şekildedir arkadaşlar. Emisyon spektrumları ise biraz önce bahsettiğim gibi yüksek enerjili olan hidrojenden yayılan ışınlar ince bir yarıktan geçirilip de prizmaya tekrar düşürüldüğünde ne oluyordu arkadaşlar? Bizim karanlık perdemizin üzerinde farklı dalga boylarındaki renklere ayrışıyordu. İşte burada gördüğümüz e, renkli çizgilerin yer aldığı skalalar ise bizim için emisyon spektrumlarıdır arkadaşlar. Şöyle Bohr atom modelinin eksikliklerine gelelim. Biliyorsunuz eksiklikleri bilmemiz gerekiyordu. Bunlar çok önemliydi. Bohr atom modelinin de en büyük eksikliği arkadaşlar, çoğunlukla zaten hidrojenle çalışmış ve hidrojen gibi tek elektronu bulunan helyum artı bir ve lityum iki artı gibi taneciklerin spektrumlarını açıklayabilmiş. Onlardaki elektronların davranışlarını açıklayabilmiş. Ancak çok elektronlu sistemlerde yetersiz kalmış arkadaşlar.
Çok elektronlu sistemlerin ışımalarını ne yapmamış? Açıklayamamış. Bir diğer eksikliği ise arkadaşlar, normalde elektronların kütlesi o kadar küçüktür ki ve hızları da o kadar büyüktür ki bir elektronun tam olarak nerede olduğunu belirlemek hiç kolay bir şey değildir. Gerçekten de daha sonra Heisenberg dediğimiz bilim insanı modern atom teorisinde diyecek ki elektronların kütlesi çok küçüktür, hızları da çok büyüktür. Bu nedenle bir elektronun aynı anda hem hızını hem de konumunu, yani yerini tam olarak belirleyemeyiz. Yani demek istemiş ki elektronlar öyle düzgün dairesel şeklinde yörüngelerde bulunmazlar arkadaşlar. Şimdi elektronların nerede bulunduğuyla alakalı görüşleri tam olarak modern atom teorisinde söyleyeceğim. Hemen e, burada şunu da eklemek istiyorum. Nötrondan hiç bahsetmedik şimdiye kadar. Ve nötronu bulan kişinin de bir atom modeli yok zaten. Nötronu kim keşfetti onu da söyleyelim. Chadwick dediğimiz bilim insanı keşfetti. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Modern atom kuramına gelelim. Modern atom teorimize gelelim. Burada hemen neden bahsedeceğim? Biraz önce hani Heisenberg demiştik. Elektronların kütlesinin çok küçük, hızlarının çok büyük olduğundan bahsetmişti. Dolayısıyla elektronların tam olarak konumunu ve hızını aynı anda belirleyemiyorduk. Yani elektronlar öyle dairesel yörüngelerde hareket etmiyorlardı. Peki bu elektronlar nerede bulunuyor? Elektronların bulunma ihtimallerinin, arkadaşlar tanıma bakın. İhtimal diyorum. Çünkü yerini kesin olarak ne yapamıyorum? Söyleyemiyorum. Elektronların yüksek olasılıkla bulunduğu bazı uzay bölgeleri vardır. Biz bu uzay bölgelerine elektron bulutu diyoruz arkadaşlar. Bu arada e, şimdi söyleyeceğim kavram sadece fen liselerinin öğrenmesi gereken bir kavram. Anadolu Lisesi'ndeki arkadaşlarım bu bilgiyi akıllarında tutmayabilirler. Şunu ama bileceksiniz. Elektronların bulunma ihtimalinin fazla olduğu bölgelere biz elektron bulutu diyoruz. Elektron bulutunun diğer adı ise orbitaldir arkadaşlar. Orbitallerde bulunuyor yani elektronlar. Devam ediyorum. Yine Schrödinger elektronların davranışlarını ve enerjilerini açıklayan bir denklem geliştirmiştir. Bu şekilde modern atom teorisi ortaya konulmuştur arkadaşlar. Bunlar dışında Louis de Broglie, Max Planck veya Einstein gibi modern atom teorisine katkıda bulunan birçok bilim insanı da vardır arkadaşlar. Bu şekilde atom modelleri konumuzu bitiriyoruz. Ee, bu videodan sonra atomun yapısı videosunu çekeceğim ve sonrasında da bir soru çözüm videosu sizler için hazırlamış olacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.